Sabah oldu. Hmm, kızım uyuyor. Kahvaltı hazırlayayım bari. Ah, dolabı da usta çağırayım da yaptırayım. Evet. Açmaya uğraşıyorum ama bir türlü açılmıyor bu dolap. Neden acaba? Hmm, ev sahibi bozuk dolap koymuş buraya. Hmm, açılmıyor. Açılsana be dolap. Nihayet açtım. Evet. Aa, hiçbir şey kalmamış. Ne yapacağım? Hmm, Yeliz'e bakayım da. Yeliz uyuyor. O zaman ben en iyisi gideyim. Hem maaşımı alayım. Hem Yeliz'in kreşi için patrondan izin isteyeyim. Hem de bana vereceği ücretsiz ürünleri alıp geleyim. Bu zamana kadar umarım Yeliz uyanmaz. Günaydın hanımefendi. Günaydın Fatma Hanım. Nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Yeliz nerede? Şey Fatma hanımefendi, e, Yeliz evde uyuyor. Ben bugün hem maaşımı alıp hem bana vereceğiniz ücretsiz ürünleri alıp sizden izin isteyecektim. Neden izin istiyorsun Fatma Hanım? Bugün Yeliz'i kreşe yazdırmayı düşünüyorum eğer izin verirseniz. Tabii tabii. Gidin. Çok güzel olur. Hem o onun için de bir farklılık olur ve belki arkadaş edinir. Arkadaşlarıyla oynar. Burada zaten çocuk perişan oluyordu. Çok doğru söylüyorsunuz hanımefendi. Çok iyi kalpli bir insansınız. Sizi çok seviyorum. Ne demek? Ben de sizi çok seviyorum Fatma Hanım. Şey hanımefendi. Efendim. Nazlı da gelebilir mi? Peki neden Nazlı gelecek? Şey, bunun bir arkadaşının sayesinde yazdırdık. O olursa işimiz daha kolay biter. Hemen iş yerine geri geliriz. Tamam. Nazlı'yı da götürebilirsin. Çok teşekkür ederim hanımefendi. Ben şimdi ürünlerimi alayım. Paramı alayım. Nazlı'yı da alayım gideyim. Tamam. Görüşürüz. Elinizi çabuk tutun ve çabuk gelin. Çünkü market boş kalmasın. Tabii tabii hanımefendi. Hemen geliriz. Tamam. Ben şöyle bir alışveriş yapayım.
Evet, şunlardan birer tane koymak istiyorum. Kızım çok seviyor çünkü bunları. Bayılıyor. Ekmek alalım. Çünkü ekmek fazla yoktu. Kızım bunları da seviyor. Sanırım o kadar yeter. Evet. Nazlı. Nazlı. Canım ne haber? Günaydın abla. Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın? İyiyim. İkimiz adına ben izin aldım hanımefendiden. Gerçekten mi? Evet. İşimizi çabuk tutalım. Hemen gidelim. İstersen gel. Beraber kahvaltı yaparız evde. Tabii. Tabii tabii. Neden olmasın? Evet. Benim işim bitti hanımefendi. Evet Fatma Hanım, maaşın burada. Buyur. Çok teşekkür ederim hanımefendi. Sağ olun. Rica ederim. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi Nazlı. Gidelim. Tamam abla. Gidelim. Hmm, sabah olmuş. Hmm, anne. Mutfaktadır, kahvaltı hazırlıyordur. Gideyim de bakayım. Anne. Annem yok. Annem yoksa beni bırakıp gitti mi? Annem nerede? Annem hiçbir yeri yok. Anne. Anne. Annem nerede? Annem nerede? Annem yok. Annem yok. Beni bırakıp gitti mi annem? Ben ne yapacağım anneciğim? Ben burada tek başıma ne yapacağım? Annem yok. Ben annemi aramaya gideceğim. Bana ne? Ben annemi aramaya gideceğim. Annemi istiyorum. Annemi istiyorum. Annemi istiyorum. Yeliz. Ne oldu kızım? Neden ağlıyorsun? Anne. Abla, neden ağlıyor Yeliz? Bilmiyorum ki. Yeliz? Anne sen neredesin ya? Ben seni çok merak ettim. Ben çok korktum. Beni bırakıp gittin sandım. Aa, olur mu öyle şey kızım? Alışverişe gitmiştim. Maaşımı çektim. Ve sana bir sürprizim var. Evet Nazlı. Bizi de korkuttun. Hiç öyle şey olur mu? Annen seni bırakıp gider mi?
Evet, annem benim dünyadaki meleğim. Tabii beni bırakıp gitmez ama ben çok korktum. Evet. Sürprizi merak ediyor musun tatlı kızım? Sürpriz mi? Aa, ne sürprizi? Bak sana ne aldık. Anne ne olur söyle sürprizi. Çok merak ettim, çok merak ettim. O kendi söylesin kızım. Aa, minnoş. Benim tatlı kedim. Anne bana bunu mu aldın? Minnoş saklanma, gel buraya. Minnoşum. Evet kızım, sen bunu çok mu sevmiştin? Evet anne, adını bile koydum onun. Çok mutlu oldum. Patron hanımın hediyesi o sana. Evet Nazlıcığım. Patron hanım sana onu hediye etti. Yaşasın. Artık benim de bir hayvanım var. Ben oynamak istiyorum onunla. Gel Minnoş, gel biz seninle oynayalım. Tamam kızım. Siz oynayın, ben de kahvaltı hazırlayayım. Beraber kahvaltı yapalım. Ondan sonra çıkalım, olur mu? Tamam anne. Minnoş. Gel. Nazlıcığım sen otur biraz. Ben de kahvaltı hazırlayayım. Sonra kahvaltı yapıp çıkarız. Tamam abla. Nasıl istersen. Bakalım. Meyve suyu içersin değil mi? İçerim abla. Kusura bakma. Yeni taşındığımız için pek malzememiz yok. O yüzden idare ediyoruz. Sorun değil abla. Biliyorum. Şu mumları şöyle koyalım. Tamam. Şu Yeliz'in, şu Nazlı'nın, bu da benim. Evet. Şimdi bana meyve suyu, Nazlı'ya meyve suyu, Minnoş'uma da süt. Sandviç yersin değil mi Nazlı? Yerim abla. Yerim abla. Ne demek? Tamam canım.
Evet, şimdi bir ekmekleri kızıma sandviç hazırlayayım. Ah. Bu da canım kızımın. Kendime de tavuk pişireyim bari. Bu arada biraz kek yapmıştım. Ondan da yersin değil mi Nazlı? Yerim abla. Evet. Yeriz. Efendim anne. Gel kızım. Tamam anne. Geliyorum. Minnoş. Sen burada akıllı akıllı dur. Ben kahvaltı yapıp geleceğim, tamam mı? Geldim. <laughs> Ben çok mutluyum bugün. Yaşasın, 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 yaşasın. Ah kızım. Baban da olsaydı da bugünleri görseydi. Hemen Eline sağlık abla. Çok güzel olmuştu. Elin çok lezzetli. Afiyet olsun Nazlıcığım. Gerçekten sevdiğine sevindim. Evet, annem çok güzel yemek yapar biliyor musun Nazlı abla? Evet, evet. Evet Yelizciğim, şahit oldum. <laughs> Anne ben kediyle oynamak istiyorum. Çok istiyorum, çok istiyorum. Hayır kızım, şimdi gideceğiz. Tamam mı? Bana ne, ben gitmek istemiyorum. Evet, kahvaltımızı yaptık. Şimdi ben bu bulaşıkları yıkayayım. Nazlıcığım biraz bekler misin? Beklerim abla. Hatta ben sana yardım edeyim. Tamam olur. Anneciğim, ben de biraz kedimle oynayabilir miyim? Tamam ama hemen çıkacağız kızım. Tamam anneciğim, yaşasın. Minnoş. Kaçma ya, gel. Tatlı kedim benim, gel. Saklambaç oynayalım mı Minnoş? Hadi bakalım. Şunları şurada yıkayalım. Fatma abla merak etme, sana ev hediyesi alıp geleceğim. Hiç zahmet etme Nazlıcığım, ne gerek var? Olsun abla, içimden geldi. Peki tatlım. Sen nasıl istersen. Bunu da yıkadık mı? Artık gidebiliriz. Tamam, hadi hazırız. Evet abla, hazırız. Yeliz. Efendim anneciğim. Hadi gel kızım, gidelim. Tamam anneciğim. Minnoş yaramazlık yapma. Biz gelene kadar, tamam mı?
Merhaba. Merhaba Nazlı, hoş geldin. Hoş bulduk. Ne haber Tarkan? İyiyim Nazlı, sen nasılsın? İyiyim. Bak sana bahsettiğim kişiler. Aa, evet, ben de onların kaydını giriyordum şimdi. Merhaba. Merhaba. Siz Fatma Hanım'sınız değil mi? Evet. Bu da kızım Yeliz. Merhaba abi. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyiyim. Çok heyecanlıyım. Bugün kreşe katılabilecek miyim? Ha, ufaklık bugün değil ama yarın başlayabilirsin. Şu an senin kaydını tamamlıyorum. Yarından itibaren artık kreşe gelebilirsin. Yaşasın. Bugün çok mutluyum. Peki Tarkan, teşekkür ederiz. Sağ olasın, kolay gelsin. Ne demek Nazlı? Senin için her şeyi yaparım, biliyorsun. Evet. Size bir kahve ısmarlayabilir miyim? Sonra içeriz. Evet, evet. Şu an işimiz var. İşe gitmek zorundayız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Rica ederim. Ne demek? Aa, anne bak burada bir köpek var. Merhaba. Çok tatlı bir köpek. Hayır kızım, yaklaşma. Saldırabilir. Tamam anne. Yok, merak etmeyin, saldırmaz. Çok akıllı bir köpektir o. Tamam. Teşekkür ederiz. İyi günler Tarkan Bey. İyi günler Fatma Hanım. <clears throat> Görüşürüz Tarkan. Görüşürüz Nazlı. Dikkat et kendine. Peki. <laughs> Merhaba hanımefendi. Merhaba. Aa, Yeliz. Şey hanımefendi, kaydını bugün yaptırdık. Yarından itibaren başlayacak. Ha öyle mi? Tamam o zaman bugünlük de burada kalsın. Çok teşekkür ederim hanımefendi. Çok iyisiniz. Rica ederim. Hadi herkes iş başına. Tamam. Tamam. Sevgili arkadaşlarım, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler.